Bugün sizlere interneti sallamış ve izleyen kişilerin kafalarında büyük soru işaretleri oluşturmuş gizemli görüntülerden bahsedeceğiz. Bakalım sizler bu görüntülerin gizemini çözebilecek misiniz? Yurt dışında bir şehirde çekilmiş bu tuhaf video izleyen kişileri epey korkutmakta. Çünkü bir anda şehirde hiçbir sebep yokken korku filmlerinden alışık olduğumuz sesler duyulmaya başlanmış. Bu seslere ek olarak bir de gökyüzündeki bulutlar garip şekilde hareket etmeye başlamıştır. Video gerçek mi yoksa sahte mi bilinmez ama oldukça ürkütücü gözükmekte. Çin'de mobese kameralarına takılan bu görüntülerde ise çok garip bir kaza yaşanmış. Yaya geçidine gelen küçük minibüsler bir anda havalanmaya ve sürüklenmeye başlamışlar. Buna benzer bir olay da başka bir yolda gerçekleşmiş ve otomobiller havalanmaya başlamışlar. Bu garip olayların gizemi ise bir türlü çözülememiştir. Gece çekilen video kaydındaysa karanlık gökyüzünde çok gizemli bir şekil oluşmuştur. Dijital ortamda mı yapıldı yoksa bir gösteri sırasında mı çekildi bilinmez ama gökyüzündeki bu tuhaf bulut benzeri cisim görenleri epey korkutmakta. Sıradaki tuhaf görüntülerde ise gizemli bir şelale yer almakta. Amerika, Minnesota'da bulunan Devil's Kettle şelalesinde akan suyun tam olarak nereye gittiği bilinememekte. Şelalenin bir kolundan akan suyun nereye aktığı net bir şekilde görülürken diğer tarafta suyun sadece akış yönü belli. Yapılan araştırmalar da bu gizemi bir türlü çözememiştir. Yine gökyüzü ve yine havada süzülen garip cisimler. Korku ve fantastik türü filmlerin sahnelerini andıran bu görüntülerde gökyüzünde siyah dumanlı bir cisim süzülmekte. Neden ve nasıl meydana geldiği bilinmeyen bu cisim görenleri şaşırtmaktadır. Antarktika'da çekilmiş bu görüntülerde ise buz kütleleri sanki bıçakla kesilmiş gibi dümdüz ve net. Ayrıca buzulların suya yansımaları da çok şaşırtıcı ve etkileyici. Uçaktan çekilmiş bu görüntülerde ise bulutlar garip bir şekilde durmaktalar. Şehrin bir kısmında birleşmiş bulutlar görenleri epey şaşırtmaktadır.
Sıradaki görüntülerde turuncu bulutların arasında bir cisim hemen göze çarpmakta. Tam olarak neden olduğu bilinmeyen bu cismin gerçek mi yoksa sahte mi olduğu da tam olarak bilinemiyor. Peki sizce gökyüzündeki bu gizemli cisim ne olabilir? Kimi zaman hiç beklemediğiniz anlarda ve yerlerde karşımıza ürkütücü ve garip yaratıklar çıkabilir. Bu belki bir mağarada, belki de günlük hayatımızda herhangi bir yerde. Ve hatta kimi zaman bu olağanüstü şeyleri gördüğümüzde emin olsak dahi mantığımız bunları sürekli inkar etmektedir. Tıpkı bu gizemli fotoğraf ve bir tapınakta çekilen bu görüntülerdeki kızın bir anda gözden kaybolması gibi. Bunlar Kaçmaz kanalımızın bu videosu bitmiş olsa da yeni videolara gitmek için karşınızdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir diğer videoda görüşmek üzere.